Bismillahirrahmanirrahim. Geçtiğimiz hafta harflerin bitişmesiyle alakalı dersimizi işledik. Bugün de dersimizde bu konu hakkında bir istisnai durumları dile getirmek istiyorum. Sadece altı harf vardır ki bu harfler kendinden sonraki harf ile bitişmez. Bu harfler V, Z, R, Z, Del, Elif. Tekrar ediyorum. Sadece altı harf kendinden sonraki harfe bitişmez. V, Z, R, Zel, Del, Elif. Uzatma harflerinden med harfi olarak da bilinen Elif, Vav ve Y harflerini geçen hafta dersimizde işledik. Bunlar kimi zaman ince E, A veyahut da kalına doğru A sesine dönüşebilir. Örnek verelim. Z, D. Z harfi. Harfi medden elif var. Harfi medden elif olduğu için Z harfinin de çıkış ses mahreci, yani sesli harfi E olduğu için otomatikmen Z, D diye uzatıyoruz. Elif harfi med, harekesi yok. Aynı uygulamada Kale, kaf harfi, buradaki harflerin bitişik yazılışından dolayı elif harfi kaf harfine birleştirilerek yazılıyor. Fakat hiçbir harekesi yok. Burada yine elif harfi med harfi olarak görev yapıyor. Kale, kale. Evet. E, kâdu. Kef harfi. Harfi medden elif var. Dikkat ederseniz üç tane harekemiz var. bir, iki, üç. Fakat burada dört tane harf var. bir, iki, üç, dört. Elif harfi, kef harfi, elif harfi, del. Bu hususta elifin üstü burada, kefin üstü burada, fetha. Elif yalız, hiçbir harekesi yok. Demek ki elif burada med görevi yapıyor. Med neydi? Uzatma demekti. Evet. Ekadu. Eğer elif olmamış olsaydı ekedu diye okuyacaktık. Ekadu. Ebsaru. Sad harfi, harfi medden elif var. Harfi medden elif. Sad harfini uzatıyor. Ebsaru. Bir elif miktarı. Evet. Esre'de ise farklı. Esre'ye gelince elif harfinde, yani üstün fethada elif harfi uzatılıyor. Esre'de ise Y harfinin uzattığını görüyorsunuz. Örnek dinu. Y harfi burada açık bir şekilde yazılmış. Y harfi D harfini uzattırıyor. Med harfi olarak med harfinden Y harfi var. Dinu. Kaf harfi esresi var. Y harfi burada. Y harfi med olarak. Çünkü hiçbir harekesi yok. Kıyle. Farz edelim Y harfi burada hiç olmamış olsaydı o zaman kile diye okuyacaktık. Ama veyahut da Y harfinin bir fetha veya kesra, yani esre harekesi olmuş olsaydı, üstünde olmuş olsaydı kıyele olacaktı. Veyahut da kıyile. Fakat buradaki Y harfinin hiçbir harekesi olmadığından Y harfi burada med harfidir. Yani kendinden önceki harfi harekesine göre uzattırır. Neymiş harekesi? Esre. Kıyle. U, cim harfi, Y harfi var burada. Zaten bizim okunuşumuzu kolaylaştırmak için dik esre burada aşağıda gözüküyor. Önümüzdeki derslerde inşallah bunları da yapacağız. Ucibu. Ucibu. Esreden sonra hareketsiz y gelirse Esre kalın ve ince harfleri okuttuğu sesle uzatılır. Esre uzatılacağı için dik esre olarak yazılır. Yani ucibu, elle, zi farkına vardıysanız Y harfi sona geliyor ama Z harfi yine esre ile beraber uzatılıyor. Y harfinin hiçbir harekesi yok. Evet. Damme ötre harfinde dune vev harfi, vev harfi med, yani kendinden önceki harfi uzattıracak. Ötre dune ta harfi, vev harfi yalız, hiçbir hiçbir harekesi yok. Vev harfi burada harfi med, kendinden önceki harfi uzattırır. Tura, tura. Evet. Genellikle kullandığımız E, U, E, Uzu, E, Uzu, E'uzu, E'uzu. Vev harfi burada yine harfi med. Hiçbir harekesi yok. Vev harfi burada olmamış olsaydı e'uzu, e'uzu. Hiç ayn harfini uzatmamış olacaktık. Evet. Uzatma harfleri harfi med. <clears throat> Bunlar inşallah önümüzdeki ders işleyeceğiz. Dik uzatmalarda asar ve ferimetler. Geçen hafta e, dersimizde hangi sureyi okumuştuk? Kureyş suresini. Bugün de Maun suresini okuyacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. H harflerine her zaman dikkat. Evet. İlk önce tüm ayeti okuyacağım. اَرَأَيْتَ الَّذ۪ي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ. Evet. Ere'eytellezi değil. Ra harfi kalındır. Era. Era ey. Era ey. Uzatmayarak. Era eytel. Gitti. Era ey. Vurduk. Y harfine cezim var. Direkt karşıya geçmemiz gerekiyor. Eraeytellezî. Y harfi yürümek için çok uygundur. O yüzden burada genellikle Y harflerinin üzerine yürümeye çalışır veyahut da makam yapmaya çalışır. Ama Y harfinde burada tutmaya hiçbir hacet yoktur.
Era'eytellezî yukezzibu biddin. Uzatarak duruşumuzu yaptık. Fezâlikellezî yed'u'l yetim. Buradaki yapılan hatalarda feza. Şimdi za mı z mi? Z harfi. O zaman demek burada fezalikellezi demeyeceğiz. Fezalikellezi, fe z uzatıyor asarla. Fezalikellezi yedu' ayn harfi yedu'ul yedu'ul değil. Burada ayn harfi var. Ayn harfine şedde, ayn harfine vuruş yapıyoruz. Fezalikellezi yedu'ul yetim. Evet. Ve la lem elif. Gördüğünüz üzere lem harfinin üzerinde hareke var. Elif harfinin üzerinde hareke yok. Elif burada med harfi görevi yapıyor. Ve la yahuddu. Şöyle değil. Ve la yahuddu. Za harfine veyahut da del harfine, ta harfine de benzetmeyeceğiz. Ve la yahuddu yapanlar da var. Ve la yahuddu veyahut da peltek. Ve la yahussu değil. Ve la yahuddu ve la yahuddu. H harfini güzel çıkarırsak eğer buradaki püf nokta H harfidir. H harfinden dad harfine vuruş yaparak güzel bir kıvam alır inşallah. Ve la yahuddu ve la yahuddu ala, ala değil, A harfi direkt değil. Ayn harfini boğazdan güzel hissettirmek gerekiyor. Ve la yahuddu ala ta'amil miskin. Ala ta'a, dikkat edin. Ala da demiyorum. Ala da da olmayacak. Ala teamil. T harfi de olmayacak. Çünkü bu harfin ismi ta. Ala ta'amil miskin. Feveylül. Tenvin lem harfi geldi.
Tenvindeki nun harfini atıyoruz. Karşıda şeddeleyerek lem harfine aklımızda şeddeleyerek bilagunne uygulamasını yapacağız. Feveylül lil feveylül feveylül lil musallin feveylül lil musallin. Duruşlarda uzatarak, uzatarak durmamız gerekiyor. Feveylül lil musallin. Musallin değil, sad harfini burada belli etmeniz gerekiyor. Ellezîne hum an ellezîne hum mim harfini burada tutmayacağız. Ayn harfi geldi. Sakin mimden sonra ayn harfi geldiğinde hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Ellezîne hum an sakin nun sad harfi geldi. Burada ihfa kuralını uygulayacağız. Ellezîne hum an sakin nunu tutacağız. Haddiden fazla da değil. Şöyle değil yani. Ellezîne hum an sala bitti. Yani güzelleştireyim derken berbat etmiş oluyoruz. Ellezîne hum an salatihim hissettirerek bir elif, bir elif miktarı kadar tutuşu sağlayabiliriz. Ellezîne hum an salatihim tutup bırakmayı öğrenmeye çalışacağız. Ellezîne hum an salâ an selâ değil, selâ. An salatihim değil. Çünkü lem harfi incedir. An salâ, sale, sale, sa, le, lem harfi. An salatihim sahun. Sahun. Sin harfi sahun değil. Sad değil yani. Sad başka, sin burada başka. Bir de H harfine dikkat. Buradaki H harfini H harfi gibi, yani buradaki Besmele'deki H harfi gibi çıkarmayacağız. Sahun değil. H harfi farklı. Mideden gelir sesi. Sahun. Bir daha alalım. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Evet. اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ Şu anda yapmış olduğum sadece duraktan durağa okuma metodu. Tabii kendiniz de son harfin mahrecini okuyarak da devam edebilirsiniz. Durmak zorunda değilsiniz. اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ. Bakalım buradaki kurallara bakalım. اَلَّذ۪ينَ هُمْ yura, ra harfi, ra harfinin önünde harfi metten elif var. Üzerinde dört elif miktarı çeker var. اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ. Mim bir de del harfi med demektir. Hemze elif var burada. Burada uzatma yapacağız. اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ. Durak. Ve yemne'u ve yemne'u ve yemne'u. U değil. U yapmış olsak, eğer U diye okumuş olsak burada elif harfi gelirdi veyahut da hemze elif gelirdi. Ve yemne'u. Nun harfinden geçiş yaparken aynı direkt hissettirmemiz gerekiyor. Ve yemne'u ve yemne'u ve yemne'unel mâ'un ve yemne'unel mâ'un. Yine aynı aynı harfi. Ve yemne'unel mâ'un. Evet. Uzatarak duruş sağlamamız gerekiyor.